Alçımızı döktük. Sertleşti arkadaşlar. Şimdi silikon kalıptan çıkartacağım. Silikon kalıptan çıkarttıktan sonra arkadaşlar dayların konumlarını belli ettiğimiz mumların yerini bulacağım. Burada belli oluyor. Anteriordaki bu bölgede, posteriorda da bu bölgelerde arkadaşlar. Ama posteriordakilere ihtiyacım yok. Anteriordakini bulmam benim için yeterli. Şu bölümü bir frezle açacağım arkadaşlar. Buradaki mumu bir spatula yardımıyla çıkartmanız gerekiyor. Buradaki mumu temizledik. Daya ulaştık arkadaşlar. Şimdi kıl testeresiyle day kesim işlemine geçiyorum. Kıl testeresiyle alçımızı keseceğiz. Bunun öncesinde ben modeli tutan fazla alçıları frezle temizleyeceğim. Etrafında hafif düzeltme yapacağım. Daha sonra kıl testeresi kesime başlayacağım. Bu şekilde ucu künt olan bir frezle bu bölümde bulunan alçıları temizleyeceğim. Anterior bölgedeki alçıyı temizlemem benim için yeterli. Labiyeline bakıyorum. Fazla alçı yok. Şimdi kesme işlemime geçebilirim. Kıl testeresiyle day kesmek için arkadaşlar bir testere ucunuzun olması lazım. Bu iki bölümün birbirini karşılayan yerine bu şekilde bir testereyi yerleştirmeniz gerekiyor. Önce bir tarafı yerleştiriyorum. Daha sonra el kuvvetiyle bu bölümü sıkıyorum ve diğer bölüme gelecek yeri buraya yerleştirip karşılıklı yuvalara oturtuyorum. Bu yuvalara oturması gerekiyor kıl testerenin. Şimdi kesim için kıl testerem hazır arkadaşlar. Hazırladığınız daylı modelde dayı keserken arkadaşlar ya paralel bir şekilde ya da aşağı doğru daralan bir yapı halinde kesmeniz gerekiyor. Bu kesimi gerçekleştirirken hem bukkalde hem de palatinalde aynı düzlemde ilerlemesi gerekiyor. Bu işaretlemeleri rehber olsun diye çiziyorum.
Bunlara göre kesmeye çalışacağım. Kıl testeresini oklüzel tablodan yerleştiriyorum ve ileri geri hareket yaparak baskı uygulamadan çizdiğim çizgilere uyum göstererek kesim işlemine başlıyorum. Kıl testeresiyle kesim yaparken arkadaşlar bu bölüm pale bölgesine temas edebilir. Bu yüzden kıl testeresini hafif bu şekilde açılı tutmanız gerekecek. Kesim yaparken altına koyduğumuz mavi alçıya da hafif kesim işlemi gerçekleştirmiş olacaksınız. Ama pale bölgesinde kesimin alt sınıra kadar gelmesi gerekiyor. O yüzden bu şekilde açılı tutmanız gerekecek. Kesim işleminiz bittikten sonra arkadaşlar kıl testeresini çıkartırken birden çekmemeniz gerekiyor. Aynı kesim işlemine devam ederken hafifçe yukarı doğru çıkartmanız gerekiyor. Labialdeki kesimimizi arkadaşlar sonuna kadar yaptık. Palatinalden de kontrol ediyorum. Mavi alçıya kadar kesimi gerçekleştirmişim. Şimdi distal taraftaki kesimi yapacağım ve daylı modelimi, yani day kesim işlemimi bitirmiş olacağım. Day kesim işlemim bitti arkadaşlar. Şimdi altını açtığımız, yani altına yerleştirdiğimiz bu mum sayesinde dayın konumunu belirledik ve bir spatül yardımıyla altından baskı yaparak day çivisini çıkartacağız. Bakın arkadaşlar, altını açtığımız bu oluk sayesinde pozitif bir çıkıntı elde ettik. Day çivisini takıp çıkartırken aynı konuma yerleştirmek, sağ sol hareketleri engellemek için bu oluk önemli. Şimdi die trim aşamasına geçeceğim. Kıl testeresiyle day çivisinin kesme işlemi bitti arkadaşlar.